Bomba gibi Shiba Coin haberleriyle karşınızda değil, yanınızdayım sevgili dostlarım. Biliyorsunuz uzun zamandan beri Shiba yatırımcıları gerçekten şöyle söyleyeyim sizlere, hani beklentimizi yüksek tuttuk. Hani burada bir hata yaptık aslında. Hani beklentimizi yüksek tuttuk derken şunu kastediyorum. Hani 2021 yılında 0.4089 dolarlık ATH seviyesine ulaştıktan sonra biz şöyle düşündük. Hani bunu 2021 yılında yaptıysa 2022 yılında da bunu daha fazlasını yapabilir hesabı yapan bazı yatırımcı arkadaşlar oldu. Sevgili dostlarım, her zaman söylüyorum, kripto para piyasası bir dakikası bir dakikasına tutmaz. 10 saniyesi 10 saniyesine tutmaz. Bakın biz burada Shiba'dan bahsediyoruz. Shiba bırakın 0.40'ı bir gecede 2-0 geri yatabilecek bir pozisyona sahip. Bir gecede 3-0 ileriye doğru atacak bir potansiyele sahip. Biz burada Shiba'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kripto para piyasasına yatırım yapacağınız zaman özellikle Shiba'ya yatırım yapacaksanız diğer kripto para birimlerine nazaran, <laughs> az önce az daha lafı toparlayamıyordum. Diğer kripto para birimlerine nazaran Shiba'ya bir tık değil iki tık daha fazla düşünerek, karar vererek yatırım yaparsanız ve beklentinizi çok yüksek tutmazsanız daha güzel kazançlar, en azından daha sağlıklı kazançlar elde edebilirsiniz. Ne dedik bir önceki videoda? Hatta 2022'den beri, Kasım ve Aralık'tan beri dedim ki 2023 yılı Shiba yılı olacak arkadaşlar. Bu yükseliş hiçbir şey değil. Ha, bu düşmeyecek anlamına gelmez. Mutlaka düşüşler yaşayacak. Temkinli davranın. Shiba önümüzdeki günlerde çok güzel anlaşmalar yaparak sadece borsa listelemeleri değil, önümüzdeki haftalarda bir önceki videoda da bahsettim. Yeni listelemeler gelecek. Yeni projeleri var. Gerçekten böyle dudak uçuklatan şahane projelere imza atacak arkadaşlar. Benden size söylemesi, Shiba ile ilgili çok güzel videolar önümüzdeki haftalarda sizlere gelecek. Bu videolardan ilk olarak sen haberdar olmak istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.